Norm Haber olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugünkü konu başlığımız kapıya dayanan gıda krizi. Bakalım vatandaşlar kapıya dayanan gıda krizi hakkında neler düşünüyorlar? Kapıya dayanan gıda krizi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü. İnanılmaz kötü. Yani rezaletin üstü. Yani geçinemiyoruz yani çok kötü. Yani e, alım maliyetlerimiz çok arttı. E, kazançlarımız düştü. E, geçinemiyoruz. Bir an önce e, bu e, gıda maliyetlerinin yani kapıyı bırakması bırak evin üstüne çıktı yani çatının üstüne çıktılar yani. Bırak kapıya dayanmasını bırak evin üstüne çıktı. Boğuluyoruz. Buramıza geldi. Son bu e, dört gün içinde ayçiçek yağında sorun yaşadım. E, geçen perşembe günü beş litre yağ aldım. Hanım istedi. Aldım e, yüz on dört lira. Tarım Kredi Kooperatif'inden aldım. yüz on dört lira. E, dedi ki düğün yapacağız yakında, kızım evleniyor. Dedi ki bir beş litre daha al. E, cumartesi günü gittim. Yağ yok beş litre. E, pazar günü gittim yok. Pazartesi günü gittim iki yüz on altı lira. Sonradan hükümetten bir açıklama geldi. yüz kırk, yüz kırk dokuz liraya, yüz elli liraya düştü. Oyun oynanıyor bizden resmen. Oyun oynanıyor yani.
Sizce artış gelecek mi?
Vallahi artış gelirse bu millet patlar. Yani duramaz yani. Çünkü geçinemiyor insanlar. Kimse geçinemiyor. Şu an barut tutuşusu. Yani geçinemiyorlar yani. Ben, ben zorlanıyorum. İşsizim. Seyyar satıcılık yapıyorum yani mecburen. Limon satıyorum yani.
Gıda kriziyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Valla ne diyeceğim ya, <laughs> sıkıntılı bir durum. Az ve öz.
Yaşa
İşsizlik, diz, işsizlik diz boyu. Gıda her şey artıyor. Sıkıntılı bir durum.
Hangi üründe sorun yaşadınız en son?
Yağ da.
Vallahi yetişilmiyor. <laughs> Her gün zam, akşam zam, sabah zam, ben ne bileyim. Yani Allah yardımcısı, milletin yardımcısı olsun.
Yani en son hangi ürünü alırken sorun yaşadınız?
Vallahi hepsinde sorun yaşıyoruz. Yani gıdada diyorsun, gazda diyorsun, ceyranda diyorsun. Her şeyde sorundur yani.
Peki sizce bu gıda krizi nasıl çözülür?
Akaryakıtta. Vallahi o devlet bile, ben ne bileyim, millet bile. <laughs>
Kapıya dayanan gıda kriziyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneyim? Mecbur alıyoruz yiyoruz.
Var mı yaşadığınız bir sorun? Hangi ürünü alırken sorun yaşadınız?
Yok, para oldu mu her türlü ürün var.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de aynı düşünüyorum ablam. Ha, aynı. Paramız varsa alıyoruz, paramız yoksa kalıyoruz öylece.
Çiftçiye verirlerse destek düzelir herhalde.
Çiftçiler de sorun yaşıyorlar.
E, çiftçi verdiği mazotu şeyi düşük fiyatla yaparlarsa herhalde düzelir, bilmiyorum.
Söyleyecek bir lafımız kalmadı ki. Ne diyebilirim? Zaten e, lüksümüz yok ki. E, temel ihtiyaçlarımızı. Aldığımız şeyler belli zaten. Diğerlerini zaten düşünemiyoruz ama şu anda alabiliyoruz. Alabiliyoruz ama nasıl alıyoruz? Hem emekliyim hem çalışıyorum. Öyle yani.
Peki sizce bu gıda sorunu, krizi nasıl çözülür?
Ya kendimiz üretmediğimiz sürece nasıl çözülsün ki? Kendimiz üretmiyoruz, her şeyi dışarıdan alıyoruz. Nasıl çözülür sizce? Yani mümkünatı yok. Bakıyoruz. Yorum yapacak bir düşüncem bile yok. Artık o dereceye geldim.
Gıda kriziyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Hiç iyi şeyler düşünmüyorum. <laughs> Konuşursak yani çok kötü şartlar biliyorsunuz. Yani market fiyatları öyle. İyi şeyler düşünmüyorum. En iyisi konuşmayayım fazla.
Peki sizce yarın ne olacak gıda kriziyle ilgili?
Valla bilmiyorum. Yani yarın ne olacağı hiç hiç belli değil. Görüyorsunuz fiyatları. Evet, her gün fiyatları değişiyor, yaşıyoruz. Yani hangi markete girsek fiyatlar değişiyor. Çok büyük sıkıntı yaşıyoruz.
Çözümünü nasıl buluyorsunuz peki?
Çözümü biz bulmayacağız. Yani çözüm bizde yok. Devlet, büyükler.
Gıda kriziyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Gı- Gıda kriziyle. E, çok kötü düşünüyorum gülüm, ne düşüneceğim? İşimiz nafile. Aldığımız emekli aylıklar kaç para zaten? Öyle ya artık.
Yetiyor mu alışveriş için?
Hayır be gülüm, nereye bak, kaç günden bir markete gidemiyoruz. Ya gittim yağ alma diye alamadım, döndüm eve geldim. Her şey öyle, şeker de öyle, yağ da öyle. Bir kazak almaya <laughs> kalkıyoruz. Aldığımız on liralık kazak şimdi olmuş elli milyon.
Ne düşünelim, aldı yürüdü ortalık. Hiçbir şey alamıyoruz, yiyemiyoruz. Bir kilo alacağına yarım kilo alıyorsun. Yiyorsun. İşte bu idare.
En son ne zaman markete gittiniz mesela?
Sabah gittim ama fiyatlar çok pahalı, çok yüksek. Ee, şu anda zaten alım gücü yok. Çok zayıf. Hani verilen zamlar, asgari ücret tamam çok güzel, e, yerinde fiyatlar ama bunun nazarında e, alım fiyatları, gıda fiyatlarında, yağ fiyatları bilhassa. Ama çoğunlukla e, stokçular çok. Milleti galyana getiriyorlar. İster istemez e, devlete yükleniyorlar. Veya vatandaşın e, alım gücü zayıf bir şekilde isyan ediyor.
Ben tarımla ilgili olduğunu düşünüyorum. Tarım olmadıktan sonra gıdamız da olmaz. Bu kadar.
Peki marketten ürün alırken sorun yaşıyor musunuz? En son hangi üründe sorun yaşadınız?
Markette üründen ilgili sorun yaşamıyorum. Yani herhangi bir sorun yok ama yani fiyatlar çok yüksek. Hani alım gücü azalıyor.
Vallahi bilmiyorum, ben bir kriz görmedim yani. <laughs>
Gıdada bir kriz olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Ben öyle düşünüyorum.
Peki market fiyatları ile ilgili?
Onlar yüksek tabii ki.
Özellikle son günlerde süt ve süt ürünlerinin de üretiminde bir düşüş görülüyor. Zeytin keza aynı şekilde.
Hepsi öyle de para oldu mu hiçbir kıtlık yok yani.
Kapıya dayanan gıda kriziyle ilgili ne düşünüyorsun?
Gıda krizi mi var ülkede?
Yani üretimde özellikle.
Yok, öyle bir sıkıntı yok memlekette. Sadece bunun provokatörlüğünü yapan malum çevreler var. Böyle bir gıda krizinin olduğunu düşünmüyorum.
Son günlerde e, çıkan haberlerde özellikle süt ve süt ürünlerinin de üretiminde bir düşüş görülüyor.
Ya bu üretimin hayvancılıkla olduğunu düşünüyorum. Yani yeterli derecede bu bununla ilgili çalışma olursa bunun da giderileceğini düşünüyorum ben.
Aynı zamanda zeytin, arpa.
Ya bir sıkıntı yok. Bunu sizler yapıyorsunuz. Biliyor musun? Basın daha çok bunu körüklüyor. Ya memlekette sıkıntı var diye sizler çıkarıyorsunuz. Evet.
Yani insanlara <laughs> karşı şey hep hilelik. Yani güvenemiyoruz. Aldığımız ürün çocuğuma bile yedireceğim ürünlerle ilgili hep tereddütteyim. Eşim gıdacı zaten. Hep sıkıntılı yani. Güvenemiyoruz.
Siz ne düşünüyorsunuz peki gıda kriziyle ilgili?
Yani düşünceler ortada maalesef. Ee, bir taraftan zam çok güzel yapıldı diyorlar ama yapılan zamı gıdayla işte onunla bunu hep geri alıyorlar. Her şey ortada görüldüğü gibi. Daha insanlar ne diyecek yani, söylenecek hiçbir şey yok maalesef.
Ürün alırken sorun yaşıyor musunuz marketlerde?
Tabii ki yaşanmaz mı? Hani bir fiyatına bakıyorsun, hani alacak insanlar var, alamayacak insanlar var. Yani ortası zaten yok maalesef. E biz bile bir ufacık bir şey alsak bile ateş pahası. Yani ortada her şey işte.
Çok çok var. Yani gıda gıda terörü yani. Hiçbir şekilde güvenip e, şey yapamayıp mümkün olduğu kadar belli e, markalı ürünleri almaya dikkat ediyoruz yani. Belli markalarda, belli marketlerde yani ona ona çok dikkat ederek evimize sokmayı düşünüyoruz yani. Çok sıkıntılı yani her şey.
Yapıyoruz. Bir soru sorabilir miyiz?
Hiç soramayın. Ayakta zerre duracak halim yok.
Aa, tamam. Kapıya dayanan gıda kriziyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
E, bu pahalılık var kızım, var ama her şey devletler karıştı. Ne yapacağım? Bir çare yok yani. Ben memnunum.
Gıda ürünlerinden mi?
E, ne yapacaksın? Her şey pahalı.
Vallahi ne düşünelim artık, bıktık yani, gerçekten bıktık. Yani her şeye bir gün kalkıyorsun zam, ona kalkıyorsun ertesi gün ayrı bir zam. Alıştık ama yani galiba alıştık.
Peki nasıl sağlıyorsunuz gıda alışverişlerinizi?
Yani indirimleri takip etmeye çalışıyoruz. Ne kadar indirim deseler de bakıyoruz yani, hani nerede indirim varsa oraya gidiyoruz. Ona göre araştır, araştırıyoruz.
Bakıyoruz, ona göre hareket ediyoruz. E, muhtemelen olacak, devam ediyor zaten artmaya. Orada savaş var, burada bilmem ne var. Her şeye bir şekilde zam, hani hazırlar zaten, marketçiler zaten her daim hazır yani, bir şey olsa da zam yapsak diye bekliyorlar yani. Her şey vatandaşa, her şey vatandaşa kesiliyor. Alıştık gibi bir şey yani artık. İnşallah düzelir diyoruz.
Gıda krizi bilmiyorum şu an, <laughs> hiçbir fikrim yok.
Yani ürünleri nasıl alıyorsunuz?
Ha, ürün hiçbir sıkıntı yok, hiçbir sıkıntı yok. Her şey var, her şeyi bulup alabiliyoruz. Fiyatlar biraz yüksek. Alıyoruz ama. Savaş çıkmasın da alalım. Savaş olmasın. Yani savaş olmasın ama gene alınır. Bir kilo alacağına yarım kilo alırsın, huzur, herkes huzur olur.
Yeter mi?
Ama savaş, savaş çok kötü bir şey. Dünyada en kötü şey savaş.
Ya çok bağlıdır ya. Yani bağlı, çok bağlıdır. Bu savaş dolayısıyla bizzat çok bağlı oldu yani.
Peki düşer mi? Devam edecek mi artmaya?
İnşallah düşer. Yani biz Cumhurbaşkanı şeyiyle düşer illa biz diyoruz. Çünkü AK Parti baba partisidir. Anlıyorsunuz. Evet. Sağ olasın. Teşekkür Size de kolay gelsin.
Sağ olun.
Bakayım.
Gıda kriziyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Aşırı ve pahalı, çok aşırı pahalılık var kızım. Bu şartlar altında yaşayamaz emekli. Başka bir diyeceğim yok. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Berbat. İnsanlar gerçekten hani e, cebindeki telefonu çıkar, artık bu moda olmuş ya. Yani telefonu böyle insanın kafasına atasım geliyor. Telefonu mecbur kıldılar ya. Telefonu ya bırakın şu telefonu artık. Dünya nereye gitmiş? Biz neredeyiz? Avrupa nereye gitmiş? Biz neredeyiz? Ben e, elli bir yaşındayım. Hakikaten bu gelmiş geçmiş zamlardan nefret ettim artık. Yani e, insan yaşamaktan bıkar mı ya? İnsan gerçekten yaşamaktan bıktık artık. Her gün zam, her gün zam. Benim bir aracım var. Aracımın deposunu üç yüz altmış liraya dolduruyordum. Şu an oldu bin yüz lira. Yani araç da lüks oldu artık. Ne yapalım şimdi? Aracı kapının önünde aracı mı yakalım? Ya Avrupa'da işte mazot bu kadar, Türkiye'de mazot bu kadar. Sen Avrupa'daki asgari ücretle Türkiye'deki asgari ücreti aynı mı tutuyorsun? Avrupa'da asgari ücretin saati bilmem kaç lira, Türkiye'de e, asgari ücretin saati bilmem kaç lira. Yani eleştiriyorsun, adam seni ya FETÖ'cü ilan ediyor ya terörist ilan ediyor. Biz daha önceki e, hükümetleri de eleştiriyorduk. Başımıza hiçbir şey gelmiyordu. Şimdi konuşamıyoruz bile. Yani benim üç tane çocuğum var. Hakikaten üç tane çocuğumun geleceğini ben hesaplayamıyorum. Çocuğuma düğün yapacağım. Altın nereye gitmiş? Dolar nereye gitmiş? Ya bir gecede dolar on sekiz liradan e, on iki liraya düştü. Millet davul zurna çaldı.
Hiç biliyor musunuz e, kim dolar bozdurdu? Ben gece dolar bozduramadım. Gece dolar bozduramadım. Kim bozdurdu bu doları?
Kapıya dayanan gıda çeşidine zamlı. Ha. Kaç lirayı da bak. Çoluk çocuk acından yorganı yiyecek. Ne oldu? Hepsi hep, hep pahalı, hep pahalı, hep pahalı. Ne gidiyorsun bugün beş liraya aldın on beş lira. Ya on beş bir bu da mı dolarla markla kardeşim? Yalan mı? Ondan sonra da diyor işte güllük gülistanlıkmış yok bilmem Hasan'mış Hüseyin'miş nerede? Güya zam verdi millete biz e, hala emekliyim iki buçuk milyon maaş alıyorum. Ne olacak bu neyle geçineceğim? Geçinme durumu yok. Onun için istediğiniz yerde istediğiniz röportajı yapın. Ne yaparsa yapın. Aha bizim halimiz bu. Dönmüşük ekmek peşine dolanıyor. Emekli gene de ekmek peşine dolanmaya çalışmaya çalışıyor. Hepsi böyle. İşte ne diyelim.
Sizce artmaya devam edecek mi bu gıda fiyatları?
E, devam ediyor, görmüyor musun? Hiçbir şey. Bizde zihniyet bozukluğu var biliyor musun? Yani bu abimde on liraysa bende on beş liradır. Çünkü şey yapıyoruz ya birbirimize rekabet yapıyor. İndir o zaman ya. Rekabetçiyiz ya şey serbest piyasa ya. İstediği istediğine. Ya hesabını bilmeyenler var. Cebindeki kaç para olduğunu bilmeyenler var. Onlara dokanma çünkü parası bol. Biz de iki buçuk milyon lirayla geçinmeye bakıyoruz. Ne olacak bizim halimiz o zaman? Değil mi? Onun için hiç boşuna şey değil. Ah, hastayız. Gidiyor doktora vallahi billahi böyle. İki tane aspirin bir tane gripin yürü git. Neymiş? E, kireçlemedir. Ya buna bir çare kıl da ağrı, ağrıdan içim gidiyor. Ne olacak?
Doktorlar da grev yapıyorlar. Biliyorsunuz dün on dört Mart Tıp Bayramı.
Onlar da haklı. Ne yapacaksın? Aldılar onlar alacaklarını daha ne? Ne grev yapsınlar? Biz de dedik emeklilere de zam verecek. O da eh. Demek ki şeyini sağlık emeklilerine veriyor, bize yok. Öyle ayrım var o ya.
Çiftçiye destek olunmalı. Her anlamda. Mazot fiyatlarının indirilmesi olabilir. O kadar.
Marketten ürün alırken sorun yaşıyor musunuz fiyatlarıyla, stoklarıyla ilgili?
Tabii ki. Tabii.
En son hangi üründe sorun yaşadınız?
Vallahi pazara inerseniz siz de görürsünüz ürünlerin fiyatları yükselmiş. Sorunlar büyük. Herkese kolay gelsin diyorum.
Vallahi z- bizim vatanımız tam tarım ülkesi ama eee, çiftçiliği, tarımı bırakırlarsa daha çok muhtaç oluruz. Ama tarıma önem versinler. Hiçbir şey kapıda olmaz. Herkes bolluk içinde, herkes ucuza alır gıdalarını. Özellikle çiçek yağı. Bizim her tarafımız şey verimli topraklar. Ama hayat pahalılığını soracak olursam Zirve yapmış. Ve ben bak dükkanın kapı çarşının içine gir, hiçbir dükkanda müşteri yok. Hiçbir dükkanda müşteri yok. Yazık günah. Ama vergileri dedikleri zaman takır takır vergilerini de alırlar. Her şey yaparlar. Biz bu hükümetten hiç memnun değiliz.
Şimdi ne kadar elektrik parası ödedin?
Ya bilmiyorum, sen de söyle.
Söylesene.
Ben
iki yüz elli beş lira elektrik.
Geçen ay ne kadardı?
Geçen ayda yüz on beş liraydı. Bu olacak iş mi? Ben bir emekli maaşıyla geçiniyorum. Yazık günah değil mi?
Gıda alamıyoruz ki, on beş lira, on altı lira, yirmi lira domates. Yiyemiyoruz yani. Gıda da pahalı, elektrik pahalı. üç yüz elli lira elektrik verdik. Doğalgaz dört yüz lira. Aldım üç milyon kırk lira maaş. Asgari hani şey emekli maaşı. E nasıl geçineceksin bununla? Yemek içmek, ekmek olmuş beş lira dört lira bir ekmek. Hayat çok pahalı, bilmiyorum. Allah bildiği gibi yapsın. Allah'a havale ediyoruz yani.